Bak şimdi bunun içinde ne var biliyor musunuz? Tolga'nın bana aldığı gül var. Aa, yaprağı düştü. Bu bir tane böyle bir çiçek almıştı. Bunu da koyup kuruttum. Bu Pandora'm. Kim ilk haftadan Pandora aldı söylesenize. Bu Tolga'nın eee, verdiği sonra geri istediği falan bulamaç olan zincir. Çok önemli olan zincir bu. Bu da başka bir gül.
Ama işte ha?
Bu da. Bunlar hep aldığı güller bak. Üç defa almış. Bak bunu bile koymuşum Tolga.
Şu an
Aynen. Bunu Tolga vermişti bana. yüz bin abone olduğumda çiçek almıştı. Onun kartını saklamışım. Bu da pastanın üstünde seni seviyorum T K bak. Bu aslan.
o ilk hediyem.
Sonra bir de Tolga bana ayı aldı. <laughs> Yanında ben yokken boşluğumu dolduracak. Seni seviyorum. İyi ki benim sevgilimsin. Sevgilimsin yani.